iki bin yirmi iki yılında K P S S sınavları yapıldı. Yüzbinlerce genç bu sınavda umudunu aradı. Ama ne yazık ki her yıl tekrarlanan sınava şaibeli sınav demeden utanır hale geldik. Bu siyasal iktidarın yaptığı tüm sınavlar şaibeli sınavlar olmaya başladı. Şimdi şöyle bir tesadüf olamaz. Bir yayın evinin soru kitapçığında yirmi sorunun yirmisi de tıpatıp aynı soru çıktı. Şimdi burada bu sınavı yapanlara çağrı yapmak istiyorum. Bu sınavda adaletsizlik yok mu? Bir yayın evi yirmi sorunun yirmisini de nasıl oluyor da tutturabiliyor? Bu sınava giren tüm yurttaşlarımızın kaygısıdır. Bu kaygıyı ortadan kaldırmak için yetkililerin derhal açıklama yapması lazım. Ö S Y M soru kitapçığının çalınması konusunda şaibelidir. Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda şaibelidir. YÖK bu konuda şaibelidir. Şaibenin büyüğü de saraydadır. Daha önce FETÖ'nün elemanları sınav sorularını çaldı, yandaşlarına verdi dediniz. Ama şimdi FETÖ'de yok. Peki bu sorular nereden çıktı? Kime verildi? Hangi yandaşlara verildi? K P S S sınav sonuçlarında birinci olanları siz eliyorsunuz mülakatta. Bununla da yetinmiyorsunuz. K P S S'de kendi yandaşlarınıza soru çalarak veriyorsunuz. Bunun peşini bırakmayacağız. Bunun hesabını soracağız.